Tamam, merhabalar.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Katil kim oldu?
Ne güzel evin var senin. Sen burada mı yaşıyorsun?
Evet.
Neler yapıyorsun?
Oyun oynuyorum. Yatıyorum.
Artık burada mı yaşayacaksın sen?
Evet.
Neden?
Çünkü benim evim burası.
Odanda ya da yatmayacak mısın sen kendi odanda?
Hayır. Burada.
Niye artık orada mı yatacaksın?
Evet.
Greve mi çıktın sen?
Evet.
Kendi odanda grev mi yapacaksın?
Evet.
Artık bizimle oturmayacak mı?
Evet.
Karton evinde pek güzel olmamış.
Güzel. Bak camı da var.
Cam mı yaptın kendine?
Ha, beni öldürdü.
Ne oynuyorsun?
Katil kim?
Niye öyle baktın bana?
Beni öldürdüler çünkü.
O nasıl bir oyun Taha?
Katil kim? Beni öldürdü birisi. Lilla yazıyor.
Arkandaki kim?
Değil mi?
İsimleri ne onların?
Köpüş.
İsimleri ne?
Köpüş ve kangar.
Köpüş ve kangal mı?
Evet. Ne? Ne oldu? Ne?
Hadi gel kendi odanda yaşa artık.
Hayır.
Gel ya.
Benim daha çok.
Kendi odana gel ya.
Yok. Gelin beni izleyelim mahkeme.
Misafir kabul ediyor musun evine?
Evet ediyorum.
Bir şey diyecek misin?
Gelsin içeriye. Buyursunlar.
Kim gelsin?
Arkadaşlarım gelsin. Şöyle oyunda göstereyim oynarken. Birisi butona bastı. Hey!